Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videoda size draft markaları ve draft okumaktan bahsedeceğim. Videoya başlamadan önce kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Hadi o zaman videoya başlayalım. Şimdi kıç taraftayız. Ee, kıç draft'ın draftı şu an benim okuduğum kadarıyla şimdi beş metrenin alt tarafında ama sekizde görünmüyor. Şimdi sekizin en üst tarafı doksan santim oluyor. sekizde görünmediğine göre ya hemen hemen şu an doksan iki doksan bir diyebiliriz. Yani dört doksan iki kıç draft. Hemen notumu alayım ben. Şimdi burada şu gördüğünüz pervane. Normalde biz balast alacağız. Bu pervane suya batacak. Hemen onun yanında şöyle gri bir parçalar görüyorsunuz. Biz bunlara tut diyoruz. Bunun bilimsel bir açıklaması var ama genel olarak korozyonu engelliyor. Belki başka bir videoda daha ayrıntılı bundan bahsedebilirim. Hemen şu ise yeke. Biz yukarıdan dümeni bastığımız zaman o hareket ediyor. Ona da yeke deniyor. Mesela şurada dört F O diye bir şey yazıyor. Altında E R yazıyor. O, o bölmede onun bittiği yerde dört numara fuel oil tankı olduğunu gösteriyor. Hemen alt tarafı da engine room kontrol olduğunu gösteriyor. Bu mesela kaza anlarında, mesela şurada da var aynısı. Kaza anlarında kazanın nereden darbe aldığını anlamamız için böyle markalanmış şekilde bunlar. Şimdi operasyon durdu. O arada ben de draftlar alıyorum. Normalde her sabah alıyoruz. Şu yeşilli olan formen. Herhangi bir yükle ilgili bir sıkıntımız olursa ona söylüyoruz. Şimdi yükün altından geçmeyeceğim. Şeyin telinde bir sıkıntı var. Biraz uzak geçeyim de. Video çekerken film olmayalım arkadaşlar.
Şimdi vasat drafta geldim. Şu an iskele taraftayız. Şimdi buradan daha iyi anla-, daha iyi anlarsınız. Anlatacağım nasıl okunduğunu. Şimdi öncelikle bu her rakam on santim. Ve mesela şöyle diyeyim, altı numarayı görüyorsunuz arkadaşlar. altı numaranın o ilk e, nasıl diyeyim, et, et diyeyim yani ilk o boşluk, alttaki kalınlık iki santim. Aradaki boşluk iki santim, üstteki iki santim, iki santim, iki santim. Yani o şekilde. sekizde de var aynısı mesela. Ona göre okuyoruz. Mesela dokuz metrenin hemen alt sınırı, o M'nin altının değdiği yer tam dokuz metre oluyor. Onun M'nin en üst tarafı da dokuz metre on santim oluyor. Şimdi buradan draftımızı okuyalım. Şimdi bir kere beş metrenin altında, yani dört metre hemen tam altının altına değiyor. Yani dört altmış bunun vasat draftımız. dört altmış olarak ben telefonuma not alayım. Şunların da usturmaç olduğunu bir önceki videomda size anlatmıştım. Manevra videomda. Mesela yukarıda bir yazılar var. Şimdi biraz daha geri geleyim. Daha iyi görürsünüz. Şimdi N ve K harfi var. Orada bir yuvarlak var. O bizim hangi klasa ait olduğumuzu gösteriyor. Nippon Kaiji. Normalde Nippon Kyoka Kaiji diye geçiyor. Japon klası. Onun hemen sol tarafında W, S, T, F ve T F harfleri var. Bunların anlamı ise V ya W winter demek, S summer demek. Hemen onun üst tarafında T harfi tropikal demek. Yanındaki F harfi fresh demek. O T F yazan da tropical fresh. Şimdi bu neye göre? Şimdi gidelim baş tarafa, orada anlatayım ben size yolda giderken. Şimdi biz yüklerken bölgenin e, şeyleri değişiyor. Deniz suyu yoğunlukları değişiyor. Mesela kuzeye çıkıldıkça tuzluluk azalıyor ya da güneye inildikçe tuzluluk azalıyor. Bu sayede gemi suya daha çok batıyor. Yani mesela normalde biz summer'ı bin yirmi beş olarak kabul ederiz ama bu binlere falan kadar düşebiliyor mesela. dokuz yüz doksan sekizde de yükledik. dokuz yüz doksan yedide de yükledik aslında. Yani bu normalde bunun haritası var. Bu mevsimsel olarak değişebiliyor. O mevsimde gideceğimiz bölgelerde ve geçeceğimiz rota üzerinde hangi yükleme hatları varsa ona göre yüklüyoruz. Mesela o hattın üstüne geçemiyoruz. Biz sadece nasıl diyeyim Tropical Fresh'te şey yapacaksak, seyir yapacaksak Tropical Fresh'e göre yükleyebiliriz. Yani bizim için oradaki Limit, gideceğimiz bölgedeki ve seyir yapacağımız rota üzerindeki su yoğunlukları. Şimdi baş tarafa geldik. Burada da yine beşin altında gördüğünüz gibi. Şimdi sekiz, altı, dört diye gidiyor. Hemen dördün üst ucuna dokunuyor arkadaşlar. Ne demiştik? İki, ikişer santim demiştik hepsine. Yani şu an benim okuduğum kırk sekiz diyebilirim. Yani dört kırk sekiz baş draftımızda. Şimdi e, güverteye çıkacağım. Orada da bu pipe'tan bahsetmiştim. Birleşik Kaplar Kanunu kullandığımız bir pipe vardı. O liman videosuydu herhalde. Liman videosunda onu anlatmıştım. Şimdi iskele tarafı okuduk ya. Pipe'daki farktan da sancak tarafı çıkaracağız. Çünkü eğer şey olmasaydı, o pipe sistem olmasaydı bizim merdiven indirip sancak tarafı, deniz tarafını böyle merdivenle inip okumam gerekiyordu. Şu an burada on metreden fazla bir şey var. Hatta on metre değil, on dört metre falan bir yükseklik var. O yüzden emniyetli değil. Maalesef e, o draftı okurken bazı kazalar da meydana geliyor. Bizim amacımız burada riski en aza indirmek. Şimdi bu draftları aldık. Ne yapacağız peki? Draftları aldıktan sonra bizim bildiğimiz değerler var. Bunlar mesela gemideki balast miktarı, yakıt miktarı. Bunları hesaplıyoruz. Daha sonra bir de konstant dediğimiz, ölçemediğimiz ağırlıklar var. Mesela benim kamaradaki eşyalar bir konstant. Biz bunları ölçemiyoruz. Ve her gemide ortalama bir konstant değeri oluyor. Bu gemi boşken bulunuyor konstant değeri. Biz dolu olduğumuz için şu an tahmini bir konstant değeri alıyoruz. Bir önceki referanslara dayanarak. Bu gemi içinde yaklaşık konstant üç yüz ton. Biz bu hesapların hepsini koyduktan sonra gemideki yük miktarını bulacağız. Şimdi merdiveni de normalde yukarıda tutuyoruz çünkü burada gelgit var üç metreye yakın. Sorry? Not yet, I'm coming. Şimdi dikkatli olmak lazım.
Number two. First I will check after we can close. I will inform to you. Şimdi vasata gidelim. Şimdi vasata gideceğiz. Oradan dediğim gibi alacağız. Bir de deniz suyundan örnek alacağız. Normalde onu geldiğimizde bir kere alıyoruz ama burada yoğunluk sürekli değişebiliyormuş. Ki geçen değişti mesela bin otuz üç buranın yoğunluğu. bin otuz üç de bayağı tuzlu su arkadaşlar. Ya bu ne demek oluyor? Ne kadar tuzluysa gemi o kadar yukarı kaldırıyor. Ne kadar suyun yoğunluğu azsa, yani tuzu azsa gemi o kadar batıyor. Şimdi pipe'ın oraya geldik. Şimdi yükseklikten kastım şu. Eğer bu pipe sistem olmasaydı şu yükseklikten merdivenle aşağı inip oradaki draft'ı okumam gerekecekti. Tabii dediğim gibi pipe sistemi sayesinde fizik burada bize yine yardımcı oluyor. Şu hortumu düzelttim. Şimdi hortumu düzelttim, bir kendine gelsin. Şimdi burayı ne okuduk? altmış dokuz santim. Burası bakayım bir daha. Aynen altmış dokuz santim. Şimdi diğer tarafı okuyalım. Burası ise nerede su? Ha, burada. Burası ise elli iki santim. elli iki santim. Şimdi hemen onu da not alayım. Yani arada arkadaşlar on yedi santimlik bir fark var. Şimdi on yedi santim gemi sancağa yatık. Bizim iskelede okuduğumuz değeri on yedi santim ekleyeceğiz ve sancaktaki değeri bulacağız. Bu sayede bütün değerleri girip gemideki yük miktarını hesaplayacağız. Draft okuma ve draft markaları da bu şekildeydi. Umarım güzel bir video olmuştur. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.